Ya Kerem.
Heh.
De bir Rasim amcaya güle güle deseydik ya. Böyle çekip gidiyormuş gibi oldu.
Bakıyorum göremedim. Neyse boş ver hadi gel.
Hay Allah'ım ya.
Niye gitmiyor ya? Bir şey mi var arabanın altında? Niye gitmiyor bu?
Yok bir şey. Ne oluyor Kerem?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum. Dur bir aç kapı yapayım.
Rasim amca geliyor. Heh.
Arabayı hallettim Muhsin. Hadi iş sende.
Neyi hallettin? Ne işi?
Hadi eyvallah.
Gitti.
Bir şey mi yaptı bu arabaya? Tahmin ettim abi. Lastiği patlatmış ikisini birden hem de manyak herif. Rasim amca ne yaptın sen? Ya...
Kerem dur.
Ama böyle şey yapılır mı ya?
Dur anladım ben ne yaptığını anladım. Ya anıları tekrar yaşıyor Rasim amca. Ya sen Muhsin Baba oldun, ben Yelda Hanım oldum, anladın mı? Tekerleri patlatmış.
E, patlatmış görüyorum. Ne, ne demek yani? Nasıl?
Hı.
Babam bunları bilerek mi patlattırmış diyorsun? Ulan bir de atıp tutuyordu. Kaderin oyunu diyordu, aşk diyordu.
Ah be Muhsin baba ya.
Yani Rasim amca demek ki sabahtan beri uğraşıyor, yani plan yapıyor. Biz içeride hazırlık yaparken patlatıvermiş herhalde lastikleri. Kerem sen arabadan anlarsın. Yok mu yedek lastik? Değiştir gidelim hadi.
E değiştireyim. Bir tanesi olsa değiştiririm. Ben bagajımda dörtlü lastik seti taşımıyorum. Üf, bu ne, ne biçim bir hareket bu ya?
Biz şimdi gidemeyeceğiz değil mi? Burada kalacağız. Hiçbir yere gide... Sen yaptın Kerem. Sen özellikle yaptın. Biz burada baş başa kalalım istedin değil mi?
Yok artık. Kızım bu senin fikrin de unuttun mu? Tam bir Ayşe manevrası bu ha. Diyorsun ya içimde benim Rıza abi var diye. Bence senin fazlasıyla Erkut abin var içinde.
Tamam Kerem, evet fikir benim de ama ben ne bileyim Rasim amcanın annenle baban zannedeceğini bizi. İşte patlatmış lastiği. E ne olacak şimdi?
Ne olacak? E Volkan getirmiyor mu zaten annemi babamı buraya? Biz de onunla beraber döneriz.
Doğru.
Dur arayayım ben onu hemen.
Heh bro. Ben de seni arayacaktım.
Heh, aldın mı annemi babamı? Ne alemdesiniz? Bro benim araba pert oldu. Biz de alman lazım buradan.
Plan iptal bro.
Nasıl, neden?
Ya Yelda teyzeyle Muhsin amca gelmekten sonra da vazgeçtiler abi. İşler biraz karışık, gelince anlatırım ben sana. Ya ben de zaten bu saate kadar onları gelmeye ikna etmekle uğraştım ama olmadı. Ben de size nasıl anlatacağım diye uğraşıyordum. Oh iyi öğrendiniz, artık rahatım.
Ben biliyordum zaten bu planın işe yaramayacağını. Neyse. Sen ama gel al bizi yine de. Kaldık burada. Tamam, bekliyoruz.
Tamam tamam bro, geliyorum, birazdan çıkacağım. Hadi bay bay.
Hadi gel oturalım içeride bekleyelim. Hadi. Gel Kerem.
Nereye?
Ya Kerem'in aracı bozulmuştu. Ayşe ile beraber orada mahsur kalmışlar. Onları almaya gidiyorum. Gel sen de.
Ben hiçbir yere gitmiyorum, sen de gitmiyorsun.
Yok ama benim gitmem gerekiyor Gonca, çünkü Kerem'in bana ihtiyacı var.
Ha, iyi git o zaman. Görüşürüz. Ya da belki görüşmeyiz.
Ya Gonca niye beni böyle zor ikilemlerde bırakıyorsun? Bir tarafta Kerem, bir tarafta sen. Ben sevmiyorum böyle şakaları. Bak yine ısınmaya başladım. Benim tansiyonum yükseliyor şu an.
İkilemde kalmak tansiyonu yükseltiyor. Bak kararını ver, tansiyonun normale dönsün. Tercih senin yani. Gidecek misin, kalacak mısın?
Of Muhsin amca ya. Ah Muhsin amca, bir gece çıktın bütün hayatımız değişti ya. Nedir bu ya? Ben bile bu kadar hızlı değilim ya.
Sakin, sakin. Nefes al, ver, relax. Bak şimdi beni dinle. Kerem'le Ayşe orada yalnız kalmışlar. Ya bu çok iyi bir şey değil mi? Belki barışırlar.
İyi de ya ararlarsa beni?
Tamam bir şey düşünürüz, oyalarız, bir şey söyleriz ya. Düşünsene, e, Muhsin Bey'le Yelda Hanım için planladığımız şey belki onlar için işe yarar. Belki boşanmaktan vazgeçerler.
Aslında doğru söylüyorsun.
Evet.
Peki şimdi burada kalıyorsam ikinci seçeneği de bir değerlendirebilirim herhalde artık. Hı?
Tabii değerlendir.
Ha.
Nerede kaldılar ya?
Gelirler birazdan. İnşallah. O ses senden mi geldi?
Acıktım Kerem, ne yapayım?
<laughs> Be, seninki benden daha fenaymış bu arada.
E, acıktık tabii. Ne diyeceğim? Madem annem babam gelmiyor, senin yaptığın yemekleri biz mi yesek?
Ya hakikaten ya yiyelim. Açlıktan öleceğiz yoksa burada.
E, o zaman hazırla sofrayı, koy tabaklara yemeği, hadi yiyelim.
Ben niye yapıyorum?
Kızım iki tane tabağa yemek koyacaksın, amma laf ettin. Tamam ben yaparım.
Olmaz öyle.
Niye?
Beraber hazırlayacağız.
Ne desem yaranamıyorum.
Aa onu getirmeseydin ya. Bir sirke var onun içinde.
Sen benim sirke sevmediğimi nereden biliyorsun?
Canan yaparken görmüştüm.
O da aklında kaldı.
Aklımda kalır tabii ki Kerem. Yani tuhaf tuhaf huyların var. Yok ben salatamda sirke istemem. Yok benim bardağımı aman kimse ellemesin. Aa kahveme sakın dokunmayın. Böyle tuhaf tuhaf huylar yani aklımda kalması normal.
Tamam yani kabul. Ee, var biraz.
Biraz mı?
Tamam çok. Ama senin de var.
Benim mi var? Benim ne var?
Var tabii. Ee, mesela...
Bulamadın işte, yok çünkü bulamadın.
Hayır bulacağım. Heh, e, mesela gece kalkıyorsun. Su içmek için artık sabaha karşı mı saat kaçsa. Çok ses yapıyorsun.
Ya Kerem, sayende artık gece su içme lüksüm de kalmadı. Ne zaman uyansam bakıyorum benim suyumu bitirmişsin. Bir öğretemedim sana kendi suyunu getirmeyi ya.
Ne rezil adammışım ben.
İyi tamam abarttım birazcık doğru.
Ne? Ne? Dur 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 dur. Tarihe not düşülsün. Ayşe Hanım abarttığını kabul etti. Büyük gün.
Hadi hadi soğutma dayı hadi.
Harika olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Keşke her günümüz böyle olsaydı.
İnşallah Volkan hemen gelmez.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?